Selam arkadaşlar. Yeni video için ışığı açtık ve başladık. Arkadaşlar, Çınar'ın oyun odası çok karışık. Sanki Çınar biraz toplasak buraları iyi olur anneciğim. Olur mu? Toplayalım mı birazcık? Arkadaşlar biz burayı toplayalım. Sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Çınar bay bay yapar mısın arkadaşlarına? Aferin anneciğim. <laughs> Biz burayı toplayalım arkadaşlar. Sizinle görüşeceğiz birazdan. Çınar, odanı topladık anneciğim. Ay nasıl ferahlamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oyuncakları yerine koyunca rahatladı o da. Çınar ne yapıyorsun sen şimdi? Anneciğim. Ay Çınar, oyuncaklarını mı diziyorsun sen buraya?
Ay.
Oo, bir sürü burada da varmış arkadaşlar. Çınar, Scooby-Doo var burada. Bunu da koyalım. Çınar dur. Bunlar da var arkadaşlar. Çınar şimdi bunları buraya diziyor. Masaya diziyor hepsini. Tek tek. Wow, Ranger'lar. Çınar Ranger, bir tane sarı Ranger var.
Bak bu sadece sadece sonra.
Hangisi saldıracak mı?
Ha, çok sadece.
Ya saldırmasın.
Bu bu tam bu sadece ötesi.
Süpermen o. O kurtaracak mı kötü şey iyileri? Kurtaracak değil mi anneciğim?
Ne?
Bakayım. <laughs> Uçtu Çınar ya. Nereye uçtu o öyle? Allah'ım yavaş anneciğim gel. Ay top havuzunu da topları da topladık arkadaşlar. <laughs> Kürekle Çınar kürekle topladı. Ben elimle. Bu havuzmuş arkadaşlar. Çınar balıkları havuzun içine atıyor böyle. İçinde birkaç tane daha balık vardı. Ba- mavi balık da var. Balina balık.
Bakın. Bu güle güle.
Hangisi anneciğim?
İkisi gözü var.
Aa, baykuşların gözlerine bakın arkadaşlar. Hepsinin gözleri aa, aynı yere gelmiş. Bunu nasıl yapıyorduk biz? Bunu böyle çeviriyorduk değil mi anneciğim?
Şuradan şuradan. Ben bunu.
Heh, bak gözleri değişti.
He.
Heh, oldu şimdi.
İşte. Baba saya derdi.
Böyle.
Düz. Şuraya derdi.
Heh.
Şuraya derdi bu.
Aa, böyleymiş arkadaşlar. Süper. Sen şimdi bunları masada mı diziyorsun?
Aa, şunun aynısı.
Bak bunu da koyalım arkadaşların yanına.
Bu da bu aynısı.
Annesi mi? T-Rex mi o yoksa?
Sen, sen bunu, bunu sorma.
Ay. O çok büyük.
Yedi.
O çok büyük anneciğim.
Ha?
O annesi mi?
Yedi. Ha bu yedi bize.
Yedi mi oğlum bizi?
Ha? Şunu bize.
Ay, o yavrusu mu anneciğim?
Bu bize.
Yavrusu. Aa.
Ay ay ay.
Ah, yürüdü.
Aa, yürüdü mü? Adı ne onun?
Tiyecek.
T-Rex mi?
Tiyecek.
Bebek T-Rex.
Bebek tiyecek.
Aa, bebek T-Rex. Daha neleri var bakalım Çınar'ın? Aa, arkadaşlar bakın. Çok güzel. Böyle böyle yapıyorsun. Böyle topları deliklere geçirmeye çalışıyorsun. Üç tane geçirdim. Dur bakayım. Hop. Allah, tek elimle yapamıyorum. Daha sonra yaparım artık bunu ben. Oo, başka neler var? Oo Çınar, baksana kartal var.
Ah, kalkayım mı sana?
Oo, bir tane daha varmış arkadaşlar. Oo. Aa, Scooby'nin yeni değil mi bu?
Hayır.
Evet.
Hayır, kıyasma bak şunda.
Telefon düşüyordu. Ay köpekçik bak kanatları varmış. Yarasa köpekçik herhalde o kostüm giymiş. Bir tane daha.
Ne yaptı yedi?
Çınar bir tane daha köpekçik var.
Yaktım.
Baksana.
Yaktım ortaya Ortaya yaktım.
Arkadaşım. Bak bir tane daha Power Rangers. Çınar bak bir tane daha Power Rangers var anneciğim.
Şöyle koy.
Bu arada arkadaşlar Çınar buraya arabalarını koydu, uçaklarını. İki tane yol yaptı. Bir üstten geçiyor, bir aşağıdan arabalarıyla. Ama onları şu an bıraktı. Buraya geçti. Oyuncaklarını dizmek istedi. Size göstermek istedi. Öyle mi Çınar? Sen oyuncaklarını arkadaşlarına mı göstermek istedin anneciğim? Aferin sana.
Hayır dedi.
Bazıları ayakta durmuyor değil mi? Bak bu yavru. Yavru hav hav. Aa, bu küçük annem.
Bir tane daha sence var.
Hmm. Bir tane daha Power Rangers var. Aynı renk. Evet.
Usta. Niye böyle
Heh, bak burada tavuk var anneciğim.
Hayır.
<laughs> Bunlar harika kanatların grubundan mıydı? Hmm. Evet, minicik minicik bunlar da. Bak bir tane daha var.
Hayır. Bak burada. Değil.
<laughs>
Şey.
Aa, gergedan da var burada.
Ay düştük.
Burada da kızlar kaldı.
Ay düştük.
Burada da ne var? Futbolcu çocuk var.
Dur. Burada bak.
Aa, Şirine var burada yumuş yumuş.
Burada şunun
Burada da asker var. Bunları da koyalım anneciğim yanlarına. Hı.
orta yerde ama işte yerde.
Hepsini dizmiş oldu ya Çınar. Hepsini dizdim. Şöyle göstereyim arkadaşlarına. Hemen hemen hepsi var burada. Senin hepsini dizdim. Bakın arkadaşlar. Çınar'ın oyuncakları. Bunları diziyor ve bunlarla tek tek oynuyor. Konuşturuyor kendi kendine. Çok tatlı şirinler bile var arkadaşlar. Bakın.
Oo, Scooby'nin ekibinden de var. Ondan sonra Cuma T-Rex var. Kaplumbağa, nice kaplumbağalar var. Nice kaplumbağaların üçlüsü burada. Bunun adı ne? Michelangelo. Donatello. Bunun adı neymiş? Dur bakalım. Ha, bu da Michelangelo. İki tane Michelangelo varmış arkadaşlar.
Hayır, yanında yedim.
Bu. Tamam. Leonardo Ranger'ı hemen ayağa kaldırıyoruz. Ranger ayakta arkadaşlar. Uhu, çok güzel. Çınar, bu videoyu bitirelim istersen sen oynamaya devam et. Biz sonra yine video çekelim. Arkadaşlarına atalım.
Hayır, bitecek bitti.
Olur mu?
Aa bitti.
Bitti mi? Aa, arkadaşlar şimdi biz videomuzu burada bitirelim. Çınar biraz yemek. Çınar.
Hadi şöyle arkadaşlar.
Yesin. Çınar, arkadaşlarına bay bay yapar mısın anneciğim?
Baba.
Bay bay. Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sayfamıza da abone olursanız çok seviniriz.
Aa.
Yeni videolar atacağız size oyunlar oynadıkça.
Hayır, duyacağım büyük.
Kendinize çok iyi bakın. Çınar birazdan yemek yiyecek.
Ay.
Siz de karnınızı doyurun. Güzel güzel oyunlarınızı oynayın.
Hayır.
Hoşça kalın.
Sen bizi dinleyeceksin.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz.
Oo.